Ağlama ana, bulmam lazım. Herkesin herkese söylediği şeyi, hiçi bulmam lazım.
İsmi Keloğlan ama kendisi sırma saçlı, sırma bıyıklı olan karakteriyle dikkat çeken yapım, Keloğlan. Öztürk Serengil sırma saçlı Keloğlan'ımıza hayat veriyor. Suzan Avcı, Ersun Kazançel, Ali Seyhan ve Gülgün Erdem gibi isimler ona eşlik ediyor. Senaryoyu kaleme alan ve filmi yöneten isim Yavuz Yalınkılıç. bin dokuz yüz altmış beş senesinde seyirciyle buluşan filmin hikayesine kabaca bakacak olursak, köyün bıçkın delikanlısı Keloğlan, yıllardır kimsenin bulamadığı hiçi bulmak için bir yolculuğa çıkıyor. Biz de bu hikayeye eşlik ediyoruz. Siz de kanala abone olarak, videoyu beğenerek ve yorum yaparak bana eşlik edebilirsiniz.
Sarılın da barışın bakalım. Böyle şeyler istemem burada. Hadi!
Gel bakalım kuru kalabalık silah deposu, gel!
Keloğlan ismini duyduğunuzda aklınıza ilk olarak Rüştü Asyalı, Aykız, Bicirik gibi isimler gelebilir. Oysa bu isimlerin öncesi çok daha kalabalık. İlk Keloğlan filmi bin dokuz yüz kırk sekiz senesinde yayınlanmıştır. İsmail Dümbüllü'nün hayat verdiği Keloğlan karakterinin hikayesi pek bilinmez. bin dokuz yüz altmış beş senesinde bu film, yani Öztürk Serengil'in Keloğlan'ı seyirciyle buluşmuştur. bin dokuz yüz yetmiş bir senesinde yayınlanan Keloğlan ve Yedi Cüceler filminde bu kez Sami Hazinses'i Keloğlan olarak izledik. Yine aynı sene hepimizin aşina olduğu tiplemeyle Rüştü Asyalı'nın Keloğlan'ı izleyiciyle buluşmuştur. İçerisinde Keloğlan İş Başında adında bir seks filmi de barındıran, beş filmlik bir seri boyunca Keloğlan'ın maceralarına eşlik ettik. iki bin altı senesinde Mehmet Ali Erbil'in hayat verdiği Keloğlan'ı bir komedi yapımında, Keloğlan Kara Prens'e Karşı adlı filmde izledik. Bu film, Türk sinema tarihinin en kötü filmlerinden biri olarak değerlendirilir. En modern uyarlama ise, iki bin on sekiz yılında Atilla Doğukan Türkyılmaz'ı Keloğlan olarak izlediğimiz film, Keloğlan Yeni Masal. Biz bu videoda altmış beş senesinde yayınlanan filme bakıyoruz.
Eşkıyalık her şeye olur. Yalnızca gönül işine olmaz. Gönül padişah fermanı dinlemezken, eşkıyayı nasıl dinlesin?
Yapım hakkında bir fikriniz yoksa, bu videodan yola çıkarak bakınmaya düşünürseniz önden şunu söylemek isterim ki, bu filmi izlemeyin. Hele ki filmi, bir Keloğlan yapımı olarak izleyecekseniz, hemen başka bir şey düşünün. Filmin daha ilk dakikasından, izleyeceğimiz hikayenin Öztürk Serengil'den enstantaneler barındıracağını anlıyoruz. En başta filmin ismine tezat durum var. Karakter kel değil ama namı Keloğlan. Rüştü Asyalı'dan alışkın olduğumuz, belki de oradan aklımızda kalan iyi niyetli, naif Keloğlan yerine, konakladığı handa kadınlara sarkıntılık eden bir karakter izliyoruz. Zaten hikaye Keloğlan hikayesi değil, bir eşkıya ve aşkının hikayesi desek yanlış olmaz. Filmin iyi yaptığı tek şey müzikler olabilir. Hikaye boyunca dinlediğimiz eserler film hakkında düşündüğümüz negatif düşünceleri biraz da olsa bastırabiliyor.
Öztürk Serengil, Keloğlan'ın yanında eşkıya karakterine de hayat veriyor. Böyle olunca iki karakterin aynı karede gözüktüğü sahnenin kurgusu çok önemli oluyor. Film bu durum için çok iyi bir çözüm buluyor. İki karakterin aynı anda gözükmesi gereken bölümde ortada kocaman bir siyahlık bırakarak, görüntülerin ayrı ayrı çekildiğini gözümüze gözümüze sokuyor. Film hakkında birkaç şey daha paylaşmak istesem de elimde bir şey yok. Çünkü film bir şey anlatmıyor, göstermiyor. Bir eşkıya, eşkıya ile hancı kadının aşkı, Keloğlan'ın eşkıya yerine geçerek hancı kadın ve köy ahalisiyle macerası. Aramaya çıktığı hiç ne demek, ne arıyor bilmiyoruz. Zaten kendi de bilmiyor. Soru işaretleriyle filmi izliyoruz, hikayeye çok giremiyoruz. Bu nasıl Keloğlan diyerek filmi bitiriyoruz.
Amanın, ipek gibi ellerin, lapiska saçların, elma gibi yanakların, kiraz gibi dudakların, badem gibi gözlerin var. Manav mısın ki?
Sonuca gelecek olursak Keloğlan filmi, ismiyle bir bağlantı kuramadığınız bir yapım. Öztürk Serengil dışında, filmi izlemeye dair tek bir elle tutulur durum yok. Benim film ile ilgili notlarım bu şekilde. Keloğlan filmi ile ilgili yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Videoların algoritmada öne çıkması için beğenip paylaşırsanız bana katkı vermiş olursunuz. Şimdiden teşekkürler, yeni videoda görüşmek üzere.
Pir Sultan Abdalım yar yar her sözü haktır. Pir Sultan Abdalım yar.